Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine EKOK ve EBOB problemleriyle devam ediyoruz. Bu videoda konumuzun ilk testini çözeceğiz. İlk soruda bir yağ üreticisi yüz yirmi litre zeytinyağı ile yetmiş beş litre ayçiçeğini birbirine karıştırmadan eşit şişelere do-, hacimli şişelere dolduracaktır. Satıcıya en az kaç şişe gereklidir? Şimdi satıcının en az şişe kullanabilmesi için olabildiğince bu hacimlerin en büyük olması lazım. Yani yüz yirmi litreye ve yetmiş beş litreyi olabildiğince en büyük parçalara ayıracağız. O yüzden de yüz yirmi ve yetmiş beşin en büyük ortak bölenini alacağım. Burada şöyle söyleyelim, on beşe mesela ortak olarak on beşe bölünebilirler. Eğer ortak bir değer bulamıyorsanız daha küçük değerlerle de başlayabilirsiniz. ikiye, üçe şeklinde bölünebilir. on beşe mesela böldüğümüz zaman buradaki değerimiz beş defa gelecek. on beşe, on beşe böldüğümüz zaman ise buradaki değerimiz de sekiz defa gelecek. sekiz ve beş aralarında asal, yani daha fazla bölünemiyorlar. O yüzden de burada daha fazla bir sayı olmadığı için en büyük ortak bölenleri on beş geldi. O yüzden bu şişelerin her biri on beşer lit-, on beşer litrelik hacimlerle doldurulması gerekiyormuş. on beş on beş şeklinde gere-, gerekecek. Bize şişe sayısını soruyor. yüz yirmiyi on beşe böldüğümüz zaman sekiz tane şişe buradan lazım. yetmiş beşi aynı şekilde on beşe böldüğümüz zaman beş şişe de bunun için lazım. Dolayısıyla toplamda on üç tane şişe gereklidir diyoruz. İkinci soruda iki belediye otobüsü her gün aynı anda D durağından hareket etmekte ve belirli bir güzergahı takip ederek tekrar aynı durağa dönmektedir. Otobüslerden biri bu güzergahı kırk beş dakikada, diğeri ise bir saat kırk beş dakikada tamamlamakta. Yani yüz beş dakikada tamamlıyormuş. Otobüsler saat yedi duraktan hareket edip aralıksız sefer yaptıklarına göre ilk kez saat kaçta aynı anda tekrar D durağında olurlar? Yani yüz beş ve kırk beşin katlarını burada en küçük ortak katını bulacağız. İlk kez ka-, saat kaçta aynı anda D durağında olurlar diye soruyor. kırk beş ve yüz beşin en küçük ortak katında tekrar ilk kez burada aynı anda D durağında olacaklar. Saat yedide kalkacaklar. Kaç dakika sonra ona bakalım. kırk beş ve yüz beşin en küçük ortak katını buluyorum. Mesela burada beşe böldük. Buradan yirmi bir geldi. dokuz geldi. Tekrar bölünebilir. üçe böldük yedi. üçe böldük üç geldi. Aralarında asla daha fazla burada bölünmeyecekler. O yüzden, e, burada ekokunu aradığımız için tekrar mesela üçe böldüm. Burası yedi. Burası bir geldi. yediye böldüm. bir geldi. Katlarını buradaki değerleri çarptığımız zaman on beş çarpı buradan üçten kırk beş. Şöyle diyelim on beş çarpı üç kırk beş. kırk beş çarpı yedi. Buradan otuz beş. üç yüz on beş dakika sonra tekrar aynı anda D durağında olacaklar. Şimdi üç yüz on beş dakika kaç saate denk gelecek? Hemen ona bakalım. üç yüz on beşi altmışa böldüğümüz zaman beş saat on beş dakika kalan da on beş olduğu için beş saat on beş dakika. Saat yediden beş saat on beş dakika sonra da saat on iki on beş olacağı için cevabımız D şıkkı gelecek.
Üçüncü soruda bir öğrenci defterindeki yaprakları dörderli, beşerli ve altışarlı saydığında daima iki yaprağın arttığını görüyor. Şimdi şöyle diyelim, dördün katından o zaman iki fazla, beşin katından iki fazla, altının katından iki fazlaymış. Buna da A diyelim. Buna göre öğrenci defterindeki sayfaları numaralandırdığında son sayfa yazması gereken en küçük sayı kaç olabilir? Şimdi bu ikilerden kurtulmak için eşitliğin her tarafından iki çıkartırsak A eksi iki, dördün, beşin ve altının bir katı olacak. Bu sayının en küçük olmasını istediğimiz için dört, beş ve altının en küçük ortak katını alacağım. O da altmış. Yani A eksi iki sayısı altmışın bir katı olacak. En küçük olabilmesi için altmışın birinci katını alırız. Yani burası A eksi iki sayısını K'yı bir aldığımız zaman altmış gelecek. A sayısı da o zaman altmış iki olacak. Yani altmış iki iki yaprağının arttığına göre demek ki bu yaprakları bu şekilde sayarak toplamda altmış iki tane yaprak olduğunu söylüyor. Son sayfa yazması gereken sayı ise altmış iki tane yaprak varsa sonuçta bir yaprakta birinci sayfa, ikinci sayfa, altmış iki tane yaprakta en sonda o zaman iki katı geleceği için iki sayfa sayısı olarak bizden istiyor. Dolayısıyla iki katından yüz yirmi dört. O zaman son yaprağın ilk sayfasında yüz yirmi üç, son sayfasında yüz yirmi dört yazacaktır diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın köşelerine de birer ağaç dikilmek şartıyla çevresine ve B D köşegeni üzerine eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. En az kaç ağaç gerekir? Şimdi en az sayıda ağaç dikilmesi demek aralıkların olabildiğince en büyük olması lazım ve eşit dediği için de mesela buradaki iki ağaç arasındaki mesafe ile buradaki iki ağaç arasındaki mesafe aynı olmalı. O zaman sayı altmışı, yani bu aralık altmışın ve seksenin bölebilen ortak bir sayı olması lazım. Ve ağaç sayısının az olması için de aralığın olabildiğince büyük olması gerekiyor. O yüzden de altmış ve seksenin E B O B'unu aslında bizden istemiş. O da nedir? Burada yirmi gelecek. İkisini de bölebilen en büyük ortak değer. yirmi buradaki ağaç arasındaki aralık. Köşelerde de olacak. Mesela burada bir ağaç olacak. Burada bir ağaç olacak ve yirmi yirmi olacak şekilde o zaman dört tane aralık var. bir, burada iki, üç, dört. Her biri yirmi yirmi aralıklarla gelecek. Aynı şekilde burada da o zaman üç tane aralık olacak. altmış bölü yirmiden üç tane aralık olacak demektir. Yine buradaki değerlerimiz, işaretlediğim yerler ise ağaç sayısı. Şimdi buraya baktığımız zaman burada üç, beş tane köşelerde dahil olacak şekilde beş tane, burada üç tane, burada sekiz tane. Aynı şekilde burada da yine aynı şekilde dokuz, şöyle gösterelim. sekiz demiştik. dokuz, on, on bir, on iki gelecek ve on üç, on dört. Toplamda on dört tane geldi. Bunu şöyle de hesaplayabilirsiniz. seksen artı altmış yüz kırk, yani çevresi iki yüz seksen. iki yüz seksen bölü yirmiden on dört tane ağaç olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde e, köşelerde dahil olacak şekilde geldi. Şimdi on dördün üzerine köşegen üzerine de yerleştirilecek. Köşegende de altı, sekiz, on üçgeninden köşegen uzunluğu da yüz. Dolayısıyla yüz bölü yirmiden burada da beş tane aralık var. Şöyle diyelim bir, iki, üç, dört, beş tane aralığımız var. Bu köşelerdeki ağaçları zaten saymıştık. Dolayısıyla bir, iki, pardon, bir, iki, üç, dört tane daha ağaç ekleyeceğimiz için on dört artı dörtten toplamda on sekiz tane ağaç dikilmiş oluyor.
Beşinci soruda İstanbul'da bulunan bir üniversitenin tanıtılması amacıyla İzmir'den yirmi dört, Manisa'dan otuz, Aydın'dan kırk iki kişilik öğrenci grubu bir otele geliyorlar. Bir odada sadece aynı şehirden gelen öğrencilerin kalması ve her odada eşit sayıda öğrenci kalması isteniyor. Öğrencilerin mümkün olan en az sayıda odaya yerleştirilmesi istendiğine göre, yani odalarda olabildiğince çok kişi sayıda öğrenci olacak ve hepsini de ortak olarak böyle, e, ortak olarak bölebilen bir sayı olması gerekiyor. Yani yirmi dört, otuz ve kırk iki. Aslında bizden yine bu değerlerin E B O B'unu istemiş. Bunları bölebilen en büyük ortak değer bu şekilde oda sayısı en az gelecek. Hemen bakalım yirmi dördün, otuzun ve kırk ikinin en büyük ortak bölenini bulacağız. Şöyle yapabiliriz. üçe böldük mesela sekiz geldi, on geldi, on dört geldi, ikiye bölünebilir, dört geldi, beş geldi, yedi geldi. Artık bunlar aralarında asal. Ortak olarak demek ki üç çarpı ikiden altı. Yani E B O B'ları altı oldu. Dolayısıyla her bir odada altışar altışar öğrenci olacak şekilde odalar yerleştirilecek. E B O B'ları altı sonucu bir odada kaç öğrenci kalacağını ifade eder demiş. Evet, birinci öncülümüz doğru. Söyledik onu. yirmi dört bölü altı sonucu İzmir'den gelen öğrenciler için ayrılan oda sayısını ifade eder. Şimdi yirmi dört tane İzmir'den geliyordu. Her biri altışar altışar odaları yerleştirileceği için dört oda İzmir için. Evet, ikinci öncül de doğru. Oteldeki toplam oda sayısını ifade eder demiş. Şimdi İzmir'den dört oda dedik. Manisa'dan otuz bölü altıdan beş oda. kırk iki bölü altıdan Aydın'dan da yedi oda. Yani toplamda yedi artı beş artı dört gelecek. Yani on altı tane oda olması lazım. kırk iki bölü altı, yirmi dört bölü altı, otuz bölü altı sonucu oteldeki toplam oda sayısını ifade eder. Üçüncü öncülümüz de aslında doğru. Yani toplamda on altı tane odamız var. Ama soruda şöyle söylüyor öncülü. Sonucu oteldeki toplam oda sayısını ifade eder demiş. on altı tane, yani İstanbul'dan gelen öğrenciler toplam on altı tane odaya dağıtılır. Ama oteldeki toplam oda sayısını bilmiyoruz biz. Buradaki ifade cümlede e, bu şekilde yanlış ifade edildiği için doğru değil. on altı tane İstanbul'dan gelen öğrenciler on altı tane odaya yerleştirilir deseydi doğru olacaktı. Bu şekilde verdiği için yanlış. O yüzden de cevabımız bir ve iki geldi. Altıncı soruda boyutları on sekiz santim ve yirmi dört santim olan yeterli sayıda çubuktan önce bir dikdörtgen yapılıyor. İki çubuk üst üste gelmemek üzere bu dikdörtgenlerden en az sayıda kullanarak bir kare elde ediliyor. Oluşan karede kaç adet çubuk kullanılmıştır? Şimdi en az sayıda dikdörtgen, dikdörtgenden en az sayıda kullanarak bir kare elde edilmiş. Şöyle söyleyelim, burada yeterli sayıda mesela dikdörtgeni biz şöyle oluşturabiliriz. Sonuçta burada bir kenarı on sekiz santim, kısa kenarı on sekiz santim, uzun kenarı yirmi dört santim olan bir dikdörtgen oluşturulabilir. Yani dört tane çubuk kullanarak, yeterli sayıda çubuk kullanarak dikdörtgen oluşturuldu. Şimdi aynı şekilde bunun bu dikdörtgenler kullanılarak da bir kare oluşturulması isteniyor. Kare olması için de sonuçta iki uzunluğunda burada eşit olması lazım.
O zaman yirmi dörtten de kullanacağımız şekilde, aynı şekilde on sekizden de kullanacağımız şekilde on sekizin ve yirmi dördün ortak bir katı gelmesi lazım. O zaman on sekiz ve yirmi dördün ekoklarını alacağız burada ve bir karenin uzunluğunu bulmuş olacağız bu şekilde. on sekiz ve yirmi dördün ortak katında altıya bölsem üç, altıya böldüm dört. Tekrar burada üçe böldüm bir, dörde böldüm bir geldi. Yani yetmiş iki. Karenin bir kenar uzunluğu yetmiş iki. Aynı şekilde burası da yetmiş iki, yetmiş iki geldi. Dolayısıyla burada şimdi şöyle söyleyebiliriz artık. Karenin alanı yetmiş ikiye yetmiş iki, dikdörtgenin alanı yirmi dörde on sekiz. yirmi dört çarpı on sekiz. Kaç tane bu dikdörtgenden kullandığımızı bulmak için şöyle yapabiliriz. Büyük geometrik şeklin alanı, yani büyük şeklimiz e, kare burada. Büyük geometrik şekil şeklin alanı yetmiş iki çarpı yetmiş iki. Küçük geometrik şeklin alanına böldüğümüz zaman burada kaç tane e, dikdörtgen kullandığımızı bulmuş olacağız. Dolayısıyla da o kadar da çubuk kullanacağız ona göre. Baktığımız zaman buradan üç, buradan dört, yani on iki tane o zaman on iki tane toplamda e, dikdörtgen kullanılmış oldu. Oluşan karede kaç adet çubuk kullanılmıştır diye soruyor bize. O zaman on iki tane dikdörtgen kullanıldı. Peki kaç tane çubuk kullanıldı ona bakalım. Mesela burada yetmiş iki olabilmesi için demek ki burada üç tane dikdörtgen var. Şöyle söyleyebilirim. Aynı şekilde burada da on sekiz olabilmesi için demek ki altı altıda dört tane dikdörtgen var. Şimdi arada kaynayanlarımız da var. Toplamda on iki tane dikdörtgen gelecek. dörde üç şeklinde geldi. Ama burada normalde mesela on iki çarpı dörtten kırk sekiz tane dikdört, çubuk derdik. Normalde ayrı ayrı olsaydı, bunlar bitişik olmamış olsaydı kırk sekiz tane çubuk kullanılmış derdik. Ama arada iki defa sayılanlar da var. Yani bunları çıkartmamız gerekecek. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tanesi o zaman burada iki defa sayıldığı için onları çıkartıyorum. Dolayısıyla geriye otuz bir tane çubuk kullanılmış oluyor. Yedinci soruda yukarıda verilen birinci ve ikinci kutuda eşit sayıda top vardır. Birinci kutudan ikinci kutuya bir miktar top atıldığında ikinci kutudaki top sayısı dörde, beşe ve altıya tam olarak bölünebiliyor. Şimdi eşit sayıda vardı, x taneydi. Burada da x tane olsun. Bundan bir miktar top atılmış. Mesela y tane top atılmış. Buraya da y tane top eklendiğinde artık bu sayı dördün, beşin ve altının bir katıymış. dördün, beşin ve altının bir katı diyebilirim. Birinci kutuda kalan top sayısı ise altı ve yediye bölünmektedir. Burası ise altının t diyelim ve yedinin bir katı. Başlangıçta birinci kutuda en az kaç top vardır diye sormuş. Şimdi e, buradaki değerimiz sonuçta bizden hep en az değeri istediği için birinci kutuda mesela x sayısının ilk baştaki x değerinin olabildiğince en az olmasını istiyorum. O zaman şöyle diyelim, dördün, beşin ve altının en küçük ortak katını altmış aldığımız zaman x ve y sayısı o zaman altmış gelecek. altmışın bir katı en az olsun diye altmış aldık.
Daha sonra x eksi y de altı ve yedinin ortak katından. Burasında o zaman kırk iki alabiliriz. X eksi y sayısı da olabilecek en küçük sayısı kırk iki olur. Yine altı ve yedinin ortak katından. Taraf tarafa topladık bunları. iki x eşittir yüz iki. X sayımız da buradan elli bir geldi. Başlangıçta birinci kutuda en az kaç top vardır? Başlangıçta x tane top vardı ikisinde de. O yüzden de cevabımız buradan E şıkkı geldi. Sekizinci sorumuza bakalım. Merkez noktası etrafında dönecek biçimde yapılmış olan yukarıdaki çark herhangi bir yönde yer yönde her çevrildiğinde bir süre dönüyor ve ok işareti bir sayı gösterecek biçimde duruyor. Bu çarkı üç kez çeviren Bülent üç farklı sayı elde ettiğine göre bu üç sayının E B O B'u en çok kaç olabilir? üç sayının E B O B'u yani e, buradaki değerlerin en büyük ortak böleni ne olabilir diye sormuş. üç tane farklı sayı. Şimdi bunların arasından hangilerini almış olabilir? E B O B'ları ortak bölenlere en fazla gelecek şekilde. Mesela on altı sayısı, şimdi aralarındaki en büyük sayımız on altı. on altı ile mesela sekizi almış olabilir. Farklı gelecek şekilde ama sekizi aldığında bir de dört sayısını alabilir. Bu şekilde geldiğinde en çok mesela burada E B O B'larını dört bulabilir. Bunun dışında şimdi on altıyı on ikiyi alsa yine aynı şekilde ortak bölenleri burada yine dört gelecek. on altı ve on ikiden yine buradan en büyük değeri elde edemiyoruz. Şöyle olabilir mi? on dördü alabilir, yediyi alabilir. Ee, daha büyük bir değerimiz var mı? Ee, ortak bölen olarak yedi gelecek. Biraz başka bir değer alsam bu sefer daha da küçülecek E B O B. Başka ne olabilir? Mesela B, on beş almış olsa on beşi alabilir. on alabilir ve beş alabilir. Şimdi burada mesela dört gelmişti. Buradan zaten daha da küçük geliyordu. Buradan dört geldi. on beş, on ve beşi alsa en büyük ortak bölen beş gelir. O zaman buradaki daha da büyük bir değer gelmiyor. dört geldi. dörtten büyük beşi bulduk. altı gelmiş olsa altının katları on iki, on sekiz gelmeyecek. O zaman en büyük alabilecek sayımız E B O B'u en fazla beş olabiliyor. Dokuzuncu soruda boyutları altmış, otuz altı ve kırk sekiz santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta bloğun dış yüzeyinin tamamı kırmızıya boyanıp olabildiğince büyük hacimli eş küplere bölünüyor. Elde edilen küplerden kaç tanesinin sadece iki yüzü boyalıdır? Şimdi öncelikle eş küplere bölünecek ve büyük, en büyük hacimi dediğine göre o zaman altmışın, kırk sekizin ve otuz altıyı bölebilen en büyük sayıyı bulacağız. Yani altmış, kırk sekizin ve otuz altının E B O B'u gelecek. O da on iki sayısı en büyük ortak bölenleri. Yani on iki buradaki oluşacak küplerin bir kenarının uzunluğu aslında. Mesela burada altmış ise altmış bölü on ikiden burada demek ki beş tane küp var. Şimdi beş tane küp, mesela bir tanesi şu köşede, bir tanesi bu köşede, ortada da yine aynı şekilde üç tane daha küp var. Şöyle ayıralım. Ama şimdi bu köşelerdekinde bize üç tanesi üç yüzü boyalı değil iki yüzü boyalı istiyor. Şimdi köşelerdekileri aldığımız zaman üç yüzü boyalı olmuş olacak. Aynı şekilde burada da geçerli. Dolayısıyla biz arada kalanları alacağız. Şimdi arada da burada bir, iki, üç tane kareyi alacağım. Küpü alacağım. Bunun iki yüzü boyalı olmuş olacak. Şimdi üç tane buradan geldi. Aynı şey bu altı için de geçerli. Şimdi burada normalde otuz altı, mesela burada da üç tane var.
Ama burada da üç tane, şimdi üç sıra olarak düşündüğümüz zaman ortadakini değil de alttakinde de yine aynı bu durum geleceği için burada üç tane küp yine iki yüzü boyalı olmuş olacak. Aynı şey karşı tarafta da geçerli olduğu için üç çarpı dört diyorum. Daha sonra yan yüzüne baktığımız zaman şimdi burada da kırk sekiz, kırk sekiz bölü on ikiden dört gelecek. Yani burada da dört tane küp var. Bir tanesi bu köşede, bir tanesi bu köşede. O zaman iki yüzü boyalı olabilecek burada iki tane küpümüz var. İki tanesini burada alabileceğim. Şimdi iki çarpı diyeceğim. Peki bu durum kaç yerde var? Aradakini almayacağım. Altta da yine aynı durum olduğu için burada var. Aynı durum karşı tarafta da olduğu için iki çarpı dört dedim burada da. Daha sonra şimdi ortadakilere de aynı şekilde bakalım. Ortadakilerde de şimdi buradakinde bu sefer şöyle gelecek. Buradaki kısımda bir tanesi ve bu bir tane küpümüz mesela burada. Aynı şekilde küpün devamı da burada olduğunda iki yüzü boyalı olmuş olacak. Burada o zaman sadece köşelerde, yani bu arada kalan sırada sadece buradaki köşelerde iki yüzü boyalar olabilir. Burada bir tane dört yüz olduğu için bir çarpı dört gelmiş oldu. Toplamda o zaman on iki artı sekiz artı dörtten yirmi dört tanesi iki yüzü boyalı oldu. onuncu soruda aşağıda görselde verilen A B C D dörtgeni şeklindeki karton köşelerinden kırmızı raptiyelerle bir panoya tutturulmuş. Buna göre kartonun çevresine eşit aralıklarla raptiye tutturmak isteyen bir öğrencinin en az kaç tane daha raptiyeye ihtiyacı vardır? Şimdi en az kaç tane raptiye dediğine göre o zaman bu raptiyelerin aralıklarının en uzun olabilmesi lazım. Yani elli dördün, otuzun, on sekizin ve kırk sekizin en büyük ortak böleni gerekiyor ki aralıklar eşit olsun. Hemen şöyle diyeceğiz. on sekizin, otuzun, kırk sekizin ve elli dördün en büyük ortak böleni bulacağım. altıya bölünebilir. üçe böldük beş geldi. Bu, pardon altıya böldük üç geldi, beş geldi. Buradan sekiz geldi. Buradan da dokuz geldi. Araları nasıl olduğu için daha fazla bölünmez. O zaman iki raptiye arasındaki mesafe altışar altışar gelecek. Kaç raptiye ihtiyaç vardır demiş. Şimdi burada kırk sekiz tane, şöyle diyelim burası kırk sekiz birim. altıya böldüğüm zaman burada sekiz tane raptiye gelmiş olacak. Şöyle tabii bu, e, A, B, C ve D'deki raptiyeleri de aynı şekilde sayacağız. Bunu mesela saydım. C'ye kadar burada toplamda sekiz tane geldi. Daha sonra C'den D'yi altıya böldük. üç tane gelecek burada. Toplamda C ve D de dahil olacak şekilde burada altı altı geleceği için şöyle gelecek o zaman. üç tane aralık. bir, iki, üç tane aralık. Toplamda raptiye sayısı o zaman bunu saydığımız için bir üç tane raptiye daha gelmiş olacak burada. Yine aynı şekilde otuzu altıya böldüm. beş tane aralık olacak. Dolayısıyla beş tane raptiye de buradan eklendi. elli dördü altıya böldüm. dokuz geldi. dokuz raptiye de o zaman buradan. Dolayısıyla toplamda baktığımız zaman buradan on bir artı on dörtten toplamda o zaman yirmi beş tane raptiye, raptiye kullanacak. Bize kaç tane daha ihtiyacı vardır demişti. dört tanesini zaten kullandığı için yirmi beş eksi dörtten yirmi bir tane raptiyeye ihtiyacı var.
on birinci soruda uzunlukları şekildeki gibi verilen fayanslardan fayanslar kırılmadan en az kaç tanesiyle kare şeklindeki bir yüzey kaplanır, tamamıyla kaplanır demiş. Şimdi burada altı birim bire dört. Şöyle desek bunu ters çevirmiş olsak bir santim buraya gelse altı santim burada, buraya da dört gelecek o zaman. Yani altıya beş birim olan aslında elimizde bir dikdörtgen gelmiş olacak. Şimdi elimizdeki bu dikdörtgenlerden birleştirerek o zaman kare elde etmeye çalışabiliriz. altıya beş geldi. Şimdi ben şöyle diyelim, altı ve beşin ortak katını alsak, yani normalde şöyle altıya beş şeklinde geldi. Bunlardan kaç tane ekleyerek bir kare elde edeceğiz ona bakalım. altı ve beşin ortak katını aldığımız zaman otuz. O zaman bir kenarı otuz birim olan bir kare elde edilecek. Kaç tane dikdörtgen ihtiyaç var? Şimdi şöyle yapalım yine, büyük geometrik şeklin alanını küçük geometrik şeklin alanına bölersek kaç tane dikdörtgen geldiğini buluruz. Büyük geometrik şeklimiz kare. Karenin alanını dikdörtgenin alanına bölüyorum. Buradan da beş çarpı altıdan otuz tane dikdörtgen. otuz tane dikdörtgen, her bir dikdörtgen iki tane bu fayansla tamamlandığı için o zaman toplamda altmış tane fayansla tamamlanacak deriz. on ikinci sorumuzda şekildeki gibi bir dikdörtgen ve bir eşkenar üçgenin birleştirilmesiyle oluşan arazinin çevresine köşelere de gelmek şartı ile eşit aralıklarla direkler dikilip arazi tel ile çevrilecektir. En az kaç tane direk kullanılır? Şimdi eşit aralıklarla direkler dikilecek dedi. O zaman şöyle diyeceğiz. altmış ve doksan altı, burası yine aynı şekilde. Şimdi burası doksan altı gelecek. O zaman şöyle diyelim. Burası altmış olduğuna göre bir, e, burada da eşkenar üçgenin birleştirilmesiyle demiş. O zaman bunlar da aynı şekilde altmış altmış geldi. Uzunluklar eşit olacak. Şöyle diyelim, buradaki uzunluk yani otuz, doksan altı ve altmışın o zaman ortak bir böleni, en büyük ortak bölenini bulacağız ki bu, e, olabildiğince az sayıda direk olsun. altmış ve doksan altının o zaman E B O B'unu bulursak altıya böldük on, altıya böldük on altı, tekrar ikiye böldüm beş, ikiye böldüm sekiz. altı çarpı ikiden en büyük ortak bölenleri on iki. Yani on iki on iki aralıklarla toplamda direkler dikilecek. Kaç tane direk lazım diye sorulmuş. Şimdi on iki tane doksan altıyı burada hatta şöyle yapalım. Direkt çevresini hesaplayalım. doksan altı artı doksan altıdan yüz doksan iki. bir, iki, üç tane de altmışımız var. yüz seksen. Buradan on yedi, üç yüz yetmiş iki. üç yüz yetmiş ikiyi de on ikiye böldüğümüz zaman toplam direk sayısını bulmuş olacağım. üç defa dersek otuz altı. Buradan da toplamda otuz bir tane direk geliyor. Son sorumuzdayız. Asım her gün kumbarasına on sekiz T L, Kasım ise her gün kumbarasına yirmi dört T L atmakta. Başlangıçta bu iki kişinin kumbarası boş. Bir gün karşılaştıklarında aralarındaki aşağıdaki konuşma geçmiş.
Herhangi bir günün sonunda kumbaramda A B C T L olduğunu gördüm demiş. O da ben de herhangi bir günün sonunda kumbaramda A B C T L olduğunu gördüm. üç basamaklı A B C sayısının en büyük değerinin rakamlar toplamı nedir? Şimdi e, bu sayının en büyük değerinin dediğine göre o zaman on sekizin ve yirmi dördün üç basamaklı en küçük aslında burada e, ortak katını bulabiliriz. Yani A B C sayısının en büyük olacak ama biz ortak katlarından gideceğiz. Şimdi on sekiz ve yirmi dördün ortak katını aldığımız zaman şöyle diyebiliriz. Burada mesela ikisi de kaçta eşitlenecekler? altıya bölelim mesela üç, altıya böldüm dört geldi. üçe böldüm bir. Burası üç geldi. dörde böldük. Pardon dört geldi. dörde böldük bir. on iki çarpı altıdan en küçük ortak katları yetmiş iki. Yani yetmiş ikinin katları olan üç basamaklı bir sayı bulacağız ve bu sayının en büyük olmasını istiyorum. Ortak bir günde bu, buradaki A B C sayılarının aynı olmasını istiyoruz. Şimdi yetmiş ikinin katlarında en büyük üç basamaklı sayısı. yetmiş ikinin mesela burada şöyle desek yetmiş ikinin katlarından neyi alabiliriz? Mesela on katını alsam yedi yüz yirmi gelecek. Ee, daha fazla mesela on bir on iki katını aldığımız zaman yetmiş ikinin on iki katını alsam üzerine yedi yüz yirminin üzerine burada bir yüz kırk dört daha ekleyeceğim. dört, altı, buradan da sekiz yüz, sekiz yüz altmış dört geldi. O zaman bir yetmiş iki daha ekleyebiliriz. Yani aslında yetmiş ikinin on üç katını alabilirim buradan ve bu şekilde üç basamaklı bir sayı elde edebilirim. Buradan altı, yirmi bir, iki, yedi geldi. Buradan da dokuz yüz otuz altı. En büyük A B C üç basamaklı sayısı. Ve bu sayının da rakamları toplamını istediği için cevabımız buradan on sekiz geliyor. Evet, böylece arkadaşlar on üçüncü sorumuzu tamamladık ve EBOB EKOK problemleriyle ilgili birinci testimiz bitti. Bir sonraki testimize yine EBOB ve EKOK problemlerine devam edeceğiz. Diğer testimize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.